Ticaret Bakanı Ömer Bolat, AK Parti Isparta İl Teşkilatı'nın düzenlediği istişare toplantısı için Isparta'daydı. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, AK Parti İl Teşkilatı'nın düzenlediği istişare toplantısına katılmak üzere karayoluyla Ankara'dan Isparta'ya geldi. Toplantıya Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın yanı sıra AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, AK Parti Isparta İl Başkanı Furkan Cem Er, M K Y K üyeleri ve teşkilat mensupları katıldı. Toplantıda konuşan Bakan Bolat, AK Parti'nin iktidarı döneminde Türkiye'nin her alanda geliştiğini belirtti. Son yıllarda dünyada olduğu gibi ülke genelinde de olumsuzluklar yaşandığına dikkat çeken Bakan Bolat, Türkiye'nin Avrupa ve dünya ülkeleri arasındaki durumunu değerlendirdi.
Biz tabii Allah'a şükür değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz bir yıllık tarihinde çok partili hayatta on yedi seçim kazanıp yirmi iki yıl hükümet olan, iktidar olan başka bir parti yok. Şöyle geriye dönüp bakın, yüz bir yılda bu niçin böyle oldu? Çünkü çok başarılı, güven veren, teşkilatçı, dünya lideri bir cumhurbaşkanımız var. Ve ikincisi güçlü bir teşkilatımız var. Üçüncüsü Cumhurbaşkanımızın hem vizyonerliğinde hem önderliğinde çok çalışkan, hizmetler yapan, eserler üreten hükümetler görev yaptı. üç Kasım iki bin ikiden bugüne kadar bütün bakan arkadaşlarımız canla başla bu millet için, aziz milletimiz için, aziz vatanımız için çaba sarf ettiler. Saygı duyulan, itibarlı, dünya lideri konumunda bir lidere duyulan itibar ve saygı, bunları görmekten bir vatandaş ve hükümetin bir bakanı olarak iftihar ediyorum. Elhamdülillah diyorum. Ve bu bizim müzakere gücümüzü, pazarlık gücümüzü arttırıyor. Türkiye'ye böyle bir bakış var. Avrupa'da da, Amerika'da da, Kuzeyde, Rusya'da da, Türkiye Cumhuriyetler'de de, Asya'da da, Orta Doğu'da da, Afrika'da da bambaşka güçlü bir Türkiye e, bakışı var. Çünkü içeride günlük politik çekişmeler ya da e, kriz e, çığırtkanlığı çabaları oralarda duyulmuyor, görülmüyor. Onlar üretime bakıyor, dış politikaya bakıyor, askeri savunma gücüne bakıyor, Türkiye'nin ihracat gücüne bakıyor, Türk malının kalitesine bakıyor, Türkiye'nin hizmetlerdeki gücüne, kalitesine bakıyorlar ve yükselen Türkiye'den istifade etmek istiyorlar.
Bakan Bolat daha sonra Isparta Valiliğini ziyaret etti. Ardından esnaflarla bir araya gelen Bakan Bolat, girdiği işyerlerinin sahibi ve müşterilerle sohbet etti. Bakan Bolat son olarak AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi il başkanlıklarını da ziyaret etti.